Herkese merhaba. Burası İtalya dostlar. Hadi yarışçılarımıza sıcak bir Roma karşılaması yapalım.
Un minuto. Bugünün kazananı gelmeden rigatoni yarışını başlatmanıza izin veremem. Yani ben Piston Pietro.
Aa, öyle mi? O zaman ben öleceğim, tamam mı?
Ha! Yani siz ezikler gerçekten kazanabileceğinizi mi sanıyorsunuz altınızdaki o oyuncaklarla? Ha!
Bunu sen istedin. Çete, hadi ona gösterelim.
Bu da ne?
Rigatoni yarışçıları, gaz verin.
Uh-oh.
Hazır olun. Başlayın.
Hadi küçük küvetim, bunu yapabilirsin.
Çekil önümden.
Ne oluyor?
<laughs> Bu çok güzel olacak. Bon appetito.
Görünüşe göre Piston Pietro klasik hamlelerinden birini yapıyor. Çok doğru, hile yapıyor. Eski pizza uçurma numarası ve evet, pizzalar uçuşuyor.
Beni ıslamadım.
Ve Goofy yarış dışına itiliyor.
Ben açım. Özel teslimat. Yaşasın.
Makarna adına pizza planım tutmadı. <laughs> Bu bayat peynir toplarından yağ kullanıp kurtulma zamanı geldi. Zeytinyağı isteyen var mıydı?
İşte Minnie ve Daisy sağdan çıkıyorlar.